Kara gözlüm, efkarlanma gül gayrı, İbibikler öter ötmez oradayım. Mektubunda diyorsun ki gel gayrı. Sütler kaymak tutar tutmaz oradayım. Mor dağlara karargahlar kurulur. Eteğinde bölük bölük durulur. On dakika istirahat verilir. Tüfekleri çatar çatmaz oradayım. Dağlar taşlar bu hasretlik derdinde. Sabır sebat etmez gönül yurdunda. Akşam olur tepelerin ardında. Daha güneş batar batmaz oradayım. Aramıza dağlar girmiş koskoca. Meraklanma gönlüm dağlardan yüce. Bir gün değil, beş gün değil her gece. Yatağıma yatar yatmaz oradayım.